Herkese yeniden mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü konumuzda da yine önemli bir konudan bahsedeceğiz bugünkü videomuzda. Neden bahsedeceğiz? Egzamadan bahsedeceğiz. İşte hocam egzema nedir? Neden ortaya çıkar? Sebepler nelerdir? Tedavisi nelerdir? Kafanıza takılan yerler olursa mutlaka videonun alt kısmına yazarsanız onları da tabii ki cevaplandırmaya çalışacağız. Şimdi egzema nedir? Egzema aslında vücutta bir çeşit alerji belirtisi. Dolayısıyla bir çocukta olsun ya da yetişkinde olsun vücudunda, kolunda, bacağında herhangi bir yerinde egzema çıkıyorsa, tekrarlayan egzamalar çıkıyorsa aslında bu o kişinin alerjik bir bünyesi olduğunu gösterir. Peki hocam hangi alerjiler genellikle egzamaya neden olur? Şimdi egzamaya neden olan temel alerjiler en başta çocuklar için konuştuk aslında gıda alerjileri. Özellikle işte süt alerjisi, yumurta alerjisi, çerezlere karşı çerezlere karşı alerjisi olan bir çocukta bu tür gıdalar tükettiğinde tabii ki bu gıdalara bağlı gene paket ürünleri, çikolata işte gibi, bisküvi gibi paket ürünleri alerjisi olan çocuklarda da gene bu paket ürünleri tükettiklerinde alerjik durumlarla karşı karşıya kalabilirler ki bunlardan bir tanesi de işte bu egzama dediğimiz ciltte kuru, kaşıntılı döküntülerdir ki bunlar genellikle tipik olarak eklem bölgelerini daha çok tutarlar ve genellikle çoğu zaman başka yerlerde de çıkabilirler ama eklem yerlerinde sık olarak görebiliriz. Bunun dışında gene çocuklarda, bebeklerde gene yanaklarda da egzamayla karşı karşıya kalabiliriz. Peki hocam tek neden şey midir? Yani gıdalar mıdır? Gıdalar dışında nedenler de egzamaya neden olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ne gibi? Mesela işte kullandığımız şampuanlar, çocuklarda kullandığımız şampuanlar, deterjanlar, bir şekilde kullandırdığımız kremler, bunlar da tabii ki egzamaya neden olabiliyor. Bunun dışında işte gene çocuklarda biliyoruz ki rutinde kullandığımız bazı ilaçlar olabiliyor. D vitamini, demir gibi ya da başka aileler bazen işte doktor kontrolünde başka vitaminler, başka ilaçlar kullanabiliyor. Dolayısıyla ilaçların da gene alerjik reaksiyonlara ya da egzamalara neden olabileceğini unutmamak gerekiyor. Bunun dışında da bazen nadir de olsa işte kedi tüyü, köpek tüyü alerjileri de gene egzamaya neden olabiliyor. Dolayısıyla temel olarak egzamaya neden olan alerji tipleri bunlardır diyebiliriz. Peki hocam bu egzama yani alerji egzamadan bahsettik, nedenlerinden de bahsettik. Tedavisi nedir? Yani tedavide ne yapacağız? İşte tedavide de temel olarak alerjinin uzaklaştırılması gerekiyor. Yani biz eğer alerjini tespit edebilirsek, yani çocuğun ya da işte yetişkin neye karşı alerjisi olduğunu bulabilirsek, işte atıyorum eğer süte mi, yumurtaya mı, bir çereze mi ya da işte paketli ürünlere mi, bunları tabii tüketmesini azaltarak, kısarak, keserek bu şekilde alerjinin düzelmesine, egzamanın düzelmesine yardımcı olabiliriz. Ya da atıyorum işte kediye köpeğe alerjisi varsa, kedi köpek evde varsa onlardan uzaklaştırmak olabilir gene bir tedavi yöntemi olarak. Şampuandan kaynaklıysa şampuanını değiştirmek, işte deterjanını değiştirmek, kullandığı kremi değiştirmek de gene tedavide bize yardımcı olacaktır. Bunun dışında tabii egzamada önemli noktalardan bir tanesi nemlendirmek. Neden? Çünkü egzamanın en önemli klinik durumlardan bir tanesi de yarattığı ciltte kuruluk. Dolayısıyla biz o kuruluğu ne kadar azaltırsak, ne kadar iyi nemlendirirsek cildi, Egzama da o anlamda azalacaktır. Bu anlamda işte nemlendirici kremler tabii ki kullanabiliriz. Hem çocuklar için hem de yetişkinler için. Onun dışında cildin kurumasına neden olacak durumlardan uzak durmak gerekiyor. Ne gibi? Mesela işte çok sık el yıkamak mesela. Bu da işte cildin kurumasına, çok fazla suyla sabunla temas etmek. Bu da ciltte kuruluğa ve egzamanın artmasına neden olabilir. Dolayısıyla ister çocuk olsun isterse yetişkin olsun egzama şikayetleri olan kişilerin su ve sabundan mümkün olduğunca çok fazla temas etmemesi, daha az süreli, daha kısıtlı bunları kullanması gerekiyor. Aşırı su ve sabun teması da gene cildi kurutarak egzamayı arttırabilir. Bunun dışında başka egzama için üretilmiş özel ilaçlar var, kremler. Ancak tabii ki bu kremlerin isimlerini burada vermeyeceğiz. Eğer böyle gerçekten de onlar için üretilmiş kremler işte gerekiyorsa bunu mutlaka doktor kontrolünde kullanmanız gerekiyor. Eğer egzamanız bu yukarıda saydığımız işte yöntemlerle düzelmiyorsa, nemlendirici kremlerle, su ve sabundan işte uzak durarak gibi ya da paket ürünleri azaltarak çocuğumuzun alerjisi, egzaması azalmıyorsa o zaman mutlaka işte uygun ilaç, uygun kremin kullanması için doktorunuza, çocuk doktorunuza ya da işte cildiye doktorunuza başvurmanızda fayda olacaktır. Onlar zaten size uygun krem tedavisini önerecektir. Takip ettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.